Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Tunceli temaslarının ardından Elazığ İl Teşkilatı ile bir araya geldi. Parti binası girişinde vatandaşlara seslenen CHP Genel Başkanı Özgür Özel, emekli maaşlarına yapılan zammı eleştirdi.
Elazığ gibi vatanını, milletini, bayrağını, atasını sevenlerin ata evinde, baba evinde her zaman yeri vardır. Bundan önce başka partiye oy verir, iyi olsun diye, ama bakar ki 10 bin lira emekli maaşına mahkum edilmiş. Şimdi olmuş 0.55 asgari ücret 10 bin lira. O da bu ay alınacak. Geçen ay 7500 liraydı. O bu durumda artık baba evine gelmenin ve birilerine artık ben yokum, bu kadar yoksulluğa, bu kadar açlığa, bu kadar işsizliğe, bu kadar hayat pahalılığına, ürettiğimin bu kadar değerini bulmamasına, artık her geçen gün yoksullaşmaya karşı ben yokum burada, ben artık baba evine gidiyorum demenin zamanıdır. O tarih Elazığ'da 31 Mart 2024'tür.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel, 31 Mart yerel seçimlerinde Elazığlılardan destek istedi.
Şimdi elinde belediye yok, bütçe yok, imkan yok. Yoksula yetişen, yaşlıya yetişen, engelliye yetişen bu Gürsel Erol'u ve bu Çağlar Başkan'ı düşünün. Bunların elinde bir belediye olsa, biz de buraya İstanbul'u, Ankara'yı, İzmir'i, Muğla'yı kardeş şehir yapsak yetmez. Dünyadaki bütün sol sosyal demokrat liderlerle arkadaşız. Dünyanın en gelişmiş belediyelerini buraya kardeş belediye yapsak, hem hizmette önemli işler yapılsa, hem kültürde örneğin gençlerimiz yazın yaz kamplarına gitseler, eğitime gitseler, oradan buraya, buradan oraya, hem gençlerin eğitimiyle ilgili hem şehre hizmetle ilgili oluk oluk imkan aksa, vallahi bu kadar yoklukta bu işi yapan bu ikisi ellerinde bir belediye olsa neler yapar Elazığlılar, siz takdir edin. 31 Mart'ta Çağlar'ı bir dönem yetkilendirin. Eğer ki memnuniyeti seçildiği günün iki katına çıkmazsa bir daha aday yapmayalım onu. Ama emin olun Elazığ'ın çehresi değişecek, kaderi değişecek, geleceği değişecek. Öyle bir Elazığ olacak ki diyeceksiniz iyi ki bu sefer böyle yaptık. Bu sefer Çağlar Başkan'a, Genç İl Başkanım Onur Başkan'ın ekibine, Elazığ'la bütünleşen Gürsel Erol'a sizlerden kuvvetli bir destek bekliyoruz. Sonra bu kentin dirençli bir kent olması için depreme dirençli, doğal afetlere dirençli, yoksulluğa dirençli bir kent olması için sizden yetki istiyoruz. Biz bu kentin direncini arttıracağız. Bu kenti Elazığ'ı ayağa kaldıracağız. Elazığ sporu ayağa kaldıracağız. Gençlerin yüzünü güldüreceğiz. Yaşlılarımıza hürmet edeceğiz. Elazığlıların yüzünü güldürüp onları rahat ettireceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi nasıl seçildiği her yerde çok iyi işler yapıyorsa Elazığ'da da yapacak.
41 yıl sonra Elazığ'ın partilerinden milletvekili çıkardığını anımsatan CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, Elazığ'ın devlete bağlı, Mustafa Kemal Atatürk'e yoldaş olan bir şehir olduğunu söyledi.
Burası baba yiğitlerin şehri, burası gakkoşların şehri. Elazığ yaşam tarzıyla, kültürüyle, devlete olan bağlılığıyla, cumhuriyete olan sadakatıyla, Mustafa Kemal Atatürk'ün yoldaşlarının yaşadığı kent olarak bu bölgede gerçekten her anlamda farklılık gösteren bir şehir. Elazığ Türkiye'nin en muhafazakar ve milliyetçi kentlerinden birisidir. Elazığ muhafazakarlığı radikal bir din anlayışından gelmez. İnsanların yaşam tarzına saygıdan gelişir. Ve Elazığ Türkiye'nin en milliyetçi kentidir. Elazığ milliyetçiliği de kafatasçılıktan gelmez. Devlete, cumhuriyete, inançlarımıza sahip çıkmaktan gelir. Ve ben bu şehrin milletvekili olarak hepinizle gurur duyuyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Şunu bilin ki hayatımızın her alanında Elazığ'ın değerlerine sahip çıkmak bizim asli görevimiz olacaktır. Hiç merak etmeyin.
Konuşmaların ardından CHP Genel Başkanı Özgür Özel, CHP İl Teşkilatı ile basına kapalı toplantıda bir araya geldi.